Nergiz Organizasyon en güzel organizasyonla hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye devam ediyor. Çünkü biz işimizi çok iyi biliyoruz. Düğün, nişan, kına, sünnet, evlilik organizasyonu, kumsalda nikah töreni, açılış ve toplantılarınızda en iyi ekip ve ekipmanlarla sizleri memnun etmekten gurur duyuyoruz. Nergiz Organizasyon İletişim sıfır üç yüz altmış iki dört yüz otuz beş kırk sekiz elli sekiz Ulugazi Mahallesi, Hakkı Bey Sokak, numara yirmi altı, İlk Adım. Hayallerinizin daha da ötesinde. Samsun Nergiz Organizasyon nokta com. Nergiz Organizasyon en güzel organizasyonla hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye devam ediyor. Çünkü biz işimizi çok iyi biliyoruz. Düğün, nişan, kına, sünnet, evlilik organizasyonu, kumsalda nikah töreni, açılış ve toplantılarınızda en iyi ekip ve ekipmanlarla sizleri memnun etmekten gurur duyuyoruz. Nergiz Organizasyon İletişim sıfır üç yüz altmış iki dört yüz otuz beş kırk sekiz elli sekiz Ulugazi Mahallesi, Hakkı Bey Sokak, numara yirmi altı, İlk Adım. Hayallerinizin daha da ötesinde. Samsun Nergiz Organizasyon nokta com.